Endeksimiz BIST 100 2025 yılında 15.500'leri görecek arkadaşlar. Bakın beni dinleyin demedi demeyin. Daha önceden biz 6200'ler dedik, son 8500'ler dedik, 10.000'ler dedik. Bütün dediklerimiz çıktı. 2025 yılında da Allah'ın izniyle birçok hisselerde yükselişler olacak. Çimento hisselerinde, demir çelik hisselerinde, sanayi hisselerinde yükselişler, otomotiv hisselerinde yükselişler olacak. Bu yüzden bizleri deneyin, dinleyin. Bakın Bobet, Boğaziçi Beton, şimdilik sizlere verdiğim çimento hissesi 23.50'lerden toplayın. Hedefimiz 50 TL'ler. Bakın 2025 yılında bu çok karı güzel olan, yurt dışına da ihracat, yurt dışına da beton sanayinde hazır beton konusunda ihracatı olacak. Suriye'ye olsun, diğer ülkeler olsun, yan ülkeler olsun birçok yatırım yapan Boğaziçi Beton çok güzel kazançlarla birlikte devam edecek 2025 yılında. 50 küsür bakın hedefimiz orta vadede 50 küsürler. Tabi borsada bazen sülükler vardır sizlere YouTuber olarak da Saffet Öztürk gibi, Borsa Selam gibi 15 katı gidecek, 25 katı gidecek. Tarlanızı satın, evinizi satın, barkınızı satın, bu hisseyi alın gibi söylemde olan borsanın sümsüklerine de kulak asmayın arkadaşlar. Endeksimizi ciddi bir şekilde takip eden, yorumlayan kişiler olun ve karı güzel, yatırımları olan güzel çimento hisseleri, demir çelik hisseleri 2025 yılında alabilirsiniz. Ben sizlere vermeye devam edeceğim. Kanalımıza abone olun. Bakın birlikte inşallah Bobet'te hedefimizde 50 TL'ler, bizleri takip edin. Yanlış hisselere yönelmeyin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes sağlıcakla kalsın. Kanalımıza abone olmayı, kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.